E, merhabalar, ben Emrah Göksu, Piri Reis Üniversitesi Mekatronik birinci sınıf öğrencisiyim. E, bugün sizlere e, Piri Reis Üniversitesi Mekatronik bölümünden bahsedeceğim. E, mekatronik, elektrik, elektronik, bilgisayar ve makine gibi önemli birçok dalların birleşmesinden oluşturulmuş bir meslektir. Ee, okulumuz e, mekatronik programının e, teknik ve denizcilik dersleri e, Ulaştırma Bakanlığı, S T C V ve I M O e, koşullarını yerine getirmektedir. E, mesleki dersler e, modern teçhizatlı laboratuvar e, olanakları ile zenginleştirilmiştir. Piri Reis Üniversitesi Mekatronik Programı mezunları e, S T C V e, müfredatı ile Türkiye'de ilk, dünyada ikinci olarak e, ticari gemilerde elektroteknik zabit olarak işe başlayabilmektedirler. Ayrıca tersane, liman, e, denizcilik sektörünün yer hizmetlerinin dışında da e, enerji, elektrik, e, otomasyon, kontrol ve otomotiv gibi birçok teknik alanda çalışılabilir. E, bu program mezunları e, dikey geçiş sınavında başarılı oldukları takdirde elektrik mühendisliği, mekatronik mühendisliği ve uzay mühendisliği gibi birçok farklı alana geçiş yapabilirler. E, bölümümüz kapsamında otuz iş günlük e, zorunlu stajımız bulunmaktadır. Bu stajlarınızı e, ister denizcilik sektörlerinde, isterseniz de endüstrinin farklı alanlarında yapabilme özgürlüğüne sahipsiniz. Ee, okulumuz akademik eğitimin yanı sıra birçok sosyal alanda da e, öğrencilerin yanında olmaktadır. E, örnek olarak ben okulun masa tenisi takımındayım ve e, bu kapsamda çeşitli turnuvalara katılıyoruz. E, okulumuz da öğrencilerine destek vermek amaçlı e, ekstra burs imkanları sunmaktadır. E, bugün sizlere mekatronik bölümünden e, bahsetmeye çalıştım. E, eğer sizler de mekatronik bölümünü düşünürseniz sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.